Sen kimin kızısın?
Nadim.
İsmin ne?
Seda.
Seda. Seda Nur.
Nur.
Aferin. Dördüncü sınıf değil mi sen?
Evet.
Senin ismin ne?
Sinem.
Ne?
Sinem.
Sinem. Kimin kızısın?
Adem.
Adem'in kızısın. Aferin. Evet abi. Sen kimin oğlusun?
Lokman'ın.
Lokman'ın adın ne?
Hüseyin.
Kaça gidiyorsun?
3'e.
Aferin. Sen kimin oğlusun?
Turgut'un.
Turgut'un.
Evet.
Adın ne?
Mustafa.
Mustafa. Kaça gidiyorsun?
3. sınıf.
Aferin. Sen kimin oğlusun?
Muammer.
Muammer'in. Adın ne?
Mert.
Mert. Sen de 3. sınıfa gidiyorsun. Peki. Evet küçük abla. Adın ne? Adın ne? İlknur. Kimin oğlu kızısın?
Halit.
Halit'in kızısın maşallah. Kaça gidiyorsun sen? 2'ye. Sen kimin kızısın?
Abdurrahim.
Abdurrahim'in. Sen kaça gidiyorsun? Adın ne? Melek. Aferin. Sen kimin kızısın?
Adem.
Adem'in. Adın ne?
Rabia.
Rabia. 2'ye mi gidiyorsun? Aferin. Evet abi, adın ne?
İbrahim.
Rahim.
İbrahim.
İbrahim. Kimin oğlusun?
Suat'ın.
Suat'ın oğlusun. Maşallah. Sen de 2'ye gidiyorsun.
3.
3'e gidiyorsun. Ha. Evet küçük abla, sen kimin kızısın?
Recep.
Recep'in. İsmin ne?
Yasemin.
Yasemin. Sen 1'e gidiyorsun. Aferin. Evet abi, senin adın ne?
Beytullah.
Ne?
Beytullah.
Az sesli.
Beytullah.
Beytullah. Kimin oğlusun?
Harun.
Harun'un. Maşallah. Adın ne?
Ömer.
Ömer. Kimin oğlusun Ömer?
Nadim'in.
Nadim'in oğlusun maşallah. Sen de 1'e gidiyorsun. Aferin. Okuma yazmayı öğrendin. Aferin. Evet küçük abla, senin ismin ne?
Seda Nur.
Seda Nur. Kimin kızısın sen?
Abdurrahman.
Abdurrahman'ın. Aferin. Elini bir yüzünden çek, bir yüzünü, güzel yüzünü görelim. Aferin maşallah.